Şehrimde hep sosyal belediyecilikten bahsettiniz ama bir örnek görmedim. Mesela ne olabilirdi? Ulaşım bir yıl ücretsiz olabilirdi. Veya su fiyatlarından bir yıl boyunca ücret almayabilirdiniz. Veya otuz beş bin öğrencimize bir yıl boyunca on bin T L burs verebilirdiniz. yirmi beş bin ailemizin mutfak masrafını karşılayabilirdiniz. Tabii bunları söylemek kolay da kaynak nerede diyeceksiniz. İşte o kaynağın olduğu noktadayım. on yıl önce Sahabiye Kentsel Dönüşüm Projesi hayata geçerken biz de destek verdik. Ve burada olumsuz hiçbir şeye müsaade etmedik. Muhalefetlik yapmadık. Fakat on yılda on sekizde birini hayata geçirebildiniz. Bir kısmını da ihaleyi birkaç yıl içerisinde yaptınız. Bu ihaleye yaptığınız müteahhitler birisi yirmi yedi milyona, birisi de otuz üç milyona yeni yerleri ihaleden aldılar. Fakat fiyat artışları olunca müteahhitler onar milyon lira siz belediye olarak bize kaynak oluşturun, yirmişer de biz üzerine koyalım. Hiç olmazsa ihaleye girme vasfımızı kaybetmeyelim, zarar edelim dediler. Siz belediye olarak buna kulaklarınızı kapadınız.
Grup Başkan Vekili de evet uğraştı ama size kalsaydı herhalde o aradaki farkı kapatır. Bu kadar maliyeti artmadan o inşaatları tamamlardınız.
Herhalde doğrusu da oydu yani.
Bugün bu müteahhitler kim olduğunu bilmiyorum. İptal ettiğiniz, yeniden ihaleye çıktığınızda vereceğiniz farkın iki katı seksen dokuz milyona değer tespiti yapıldı. Ve ihaleye girecek müteahhit de kalmayınca giren müteahhit de seksen dokuzdan kırım yapmak yerine üzerine yüzde otuz otuz beş artırım yaparak yüz on dokuz milyon liraya aldı. Bir de bunun üzerine yeniden değerlendirmeler olacağı, enflasyonla birlikte gelen fiyatlar konacağı düşünülünce yani iki yüz milyon T L'ye otuz yediye bitecek ihaleyi sonuçlandırdınız. Sadece bir ihaleden yüz altmış beş milyon T L kayıp var. Benzeri ihale tekrar yapılacak bu ayın on yedisinde, oradan da benzer bir rakam. Yani üç yüz elli milyon Kayseri'nin parasını hiç ediyorsunuz. Zamanında bu ihaleyi yaptığınız kişilerle bitirmiş olsaydınız bugün belediyenin kasasında üç yüz elli milyon T L kalacaktı. İşte başta söylediğim sosyal belediyeciliği de o rakamlarla bir müteahhide vermek yerine vatandaşın bir tamamına harcayabilecektiniz.